Olá, bem-vindos a Voices of Angola.
Merhaba, Voices of Angola'ya hoş geldiniz.
Hoje apresentamos a singularidade da Aminata Goubel, mais conhecida por Mama África.
Bugün Mama Afrika, yani Afrika'nın annesi olarak bilinen eski bir aktris, saygın bir gazeteci ve gayretli bir uluslararası kültür aktivisti olan Aminata Goubel'i tanıyoruz.
Ex-atriz, respeitada jornalista e diligente ativista cultural internacional.
Afrika'nın en etkili ve saygı duyulan kadınlarından birinin hayatını keşfederken bize eşlik edin.
Junte-se a nós enquanto acompanhamos a vida de uma das mais influentes e respeitadas mulheres de Angola. Oh, boa tarde, bem-vindos! Eu sou a Aminata Goubel.
Mama Afrika bizi Angola kültürünü sevenler için deniz kenarında bir harikalar diyarı olan evi Casa Museu'da ağırlıyor. Maskeler, sanat, enstrümanlar, özen ve sevgiyle oluşturduğu bir ambiyans var.
As pessoas ficam aqui a olhar. Oh, é um hotel, é um restaurante, é uma casa, essa senhora é uma maluca.
İnsanlar bu bir otel, restoran mı yoksa ev mi diye bakıyor. Bu kadın delirmiş olmalı diyorlar.
Não, encoste.
Gelip ziyaret edebilirsiniz. Bu Mama Afrika.
Encoste, vem visitar.
Hayatımın her günü kültür içip aktarıyorum.
Isso é a minha cultura. Eu bebo e faço cultura todos os dias da minha vida.
Bunsuz nasıl yaşanır bilmiyorum.
Não sei viver sem isso.
Burası Angola ve Afrika kültürünü aydınlatan, yaşayan ve nefes alan Casa Museu.
Porque eu tenho uma causa. A causa é a África.
Bir davam var.
É a africanidade.
Bu dava Afrika ve Afrikalılık.
Uma África melhor, uma África alegre, uma África onde não há guerra, não há fome.
Daha iyi, mutlu bir Afrika, savaşın ve açlığın olmadığı bir Afrika, çocukların gözlerinin, mutlu gülümsemelerinin güzelliğini, geleneksel kıyafetleriyle, doğal saçlarıyla kadınların gözlerinin güzelliğini görebildiğiniz bir Afrika.
Uma África onde vê na beleza dos olhos da criança o sorriso alegre, os olhos da mulher, a sua roupa tradicional, o seu cabelo natural.
Euronews'un daha önceki bölümlerde keşfettiği Mama Kuiba olarak bilinen Angola'nın ünlü aşçısı onun annesi ve her şey ailede başlıyor. Ve kızı bir enerji şirketinde çalışıyor.
Cresci com a mãe, a avó, bisavó, envolvida na cultura, onde as mulheres da minha família tinham este poder.
Annemle, büyük annemle, büyük büyük annemle büyüdüm ve ailemde güçlü kadınların olduğu bir kültürde yetiştim. Sevgiyle ve Afrikalılığını, Angolalığını korumak isteyen bir kadın olarak büyüdüm.
Cresci amando, queria ser uma mulher que ia preservar a sua africanidade, a sua angolanidade.
Bu Angolalılık, kurumsal bir işte çalışan kızı tarafından bile benimseniyor.
What I can do is to show the young people, my generation, or the younger generation that comes after it's possible to be African, to look African, to have African hair, and to wear African clothes and still be young, still be a singer, still be a doctor, still be anything and still look African.
Gençlere, benim kuşağıma ya da benden sonraki kuşaklara Afrikalı olmanın, Afrikalı görünmenin, Afrikalı saçlara sahip olmanın, Afrika kıyafetleri giymenin ve bunları yaparken hala bir genç, bir şarkıcı ya da bir doktor olmanın mümkün olduğunu gösterebilirim. Bir Afrikalı gibi görünerek her şey olabilirsiniz. Mama Afrika'nın Casa Museu'sunun en önemli özelliği herkesi evinde hissettirebilmesi.
She has a ritual that you have to play the drums before you come in, you take your shoes off.
İçeri girmeden davul çalmanız gerekiyor. Böyle bir ritüeli var. Ayakkabılarınızı çıkarıyorsunuz.
<laughs> So yeah, it's a really good experience and I get to be really happy when I take my friends around.
<laughs> Gerçekten güzel bir deneyim. Arkadaşlarımı gezdirirken mutlu oluyorum. Gazeteci olarak geçen 40 yılın ardından Mama Afrika, ulusal bir radyoda mesleğini icra etmeye devam ediyor. Radyoda Angolalı sanatçı Francisco Van Dunem'le bir röportaj yapıyor.
Para mim, ela encarna aquele conceito segundo o qual o jornalista não é enquanto estiver a trabalhar.
O bir gazetecinin yalnızca çalışırken gazeteci olmadığı kavramını somutlaştırıyor. Gazeteci her zaman gazetecidir.
O jornalista é jornalista todos os dias.
Mama Afrika'yı hayatını Afrika kıtasının gerçekte ne olduğunu dünyaya göstermek ve Afrika kıtasını savunmak için yaşayan biri olarak tanımlardım.
Eu a definiria como alguém que faz do seu dia a dia uma forma de defender e de mostrar aquilo que é o continente africano para o mundo.
Röportaj tamamlandı ve düzenlenmek üzere Radyo Nacional de Angola'ya gönderildi. Ulusal kimliğinizle ilgili olanın savunucusu haline geldi.
Acaba por ser também uma defensora daquilo que tem a ver com a nossa identidade.
Bu nedenle yazılarıyla ve radyoda yaptığı çalışmalarla ortaya koyduğu şey bir ifade ve kimlik meselesi.
Portanto, é uma questão de afirmação e de identidade, que ela manifesta por intermédio dos seus escritos, né, do trabalho, na rádio.
Ve unutmamalıyız ki Angola, radyonun çok büyük bir etkisinin olduğu bir ülke.
E não podemos esquecer que Angola é um país onde a rádio tem muita influência.
Bu nedenle Casa Museo'nun tüm nesiller için bir teselli yeri olarak önemi büyük.
É uma casa espiritual, não?
Burası çok güçlü maneviyatı olan bir ev.
Primeiro, estamos ao lado do mar.
Her şeyden önce denizin yanı başındayız.
Então, os jovens procuram a Casa Museu para consultarem, para conversarem conosco e beberem um pouco dessa nossa experiência e maturidade da cultura que a gente leva com muito amor.
Gençler bize danışmak, bizimle konuşmak, tecrübelerimizden ve çok büyük bir sevgiyle kabul ettiğimiz kültürün olgunluğundan bir yudum içmek için Casa Museo'ya geliyor.
Com muito amor.
Gelen kim olursa olsun bir bez bağlayıp batuk yani davul çalıyor.
Quem vem à nossa casa, amarra um pano, toca batuque.
She's a forever student.
O hep bir öğrenci olarak kalacak, öğrenmeyi, özümsemeyi seviyor.
She likes to learn. She likes to absorb. She likes to sit down and learn at the tree.
Oturmayı ve ağacı öğrenmeyi seviyor.
As she says, you know, you sit at the tree and you get all the knowledge from the tree.
Bilirsiniz, ağaca oturursunuz ve tüm bilgiyi ağaçtan toplarsınız.
A icônica Mamá África de Angola está determinada a transmitir o seu rico conhecimento cultural a todas as gerações atuais e futuras.
Angola'nın ikonik Mama Afrika'sı zengin kültürel birikimini bugünün ve yarının nesline aktarmaya kararlı. Bu bölümümüzün de sonuna geldik.
Por hoje é tudo em Voices of Angola.
Daha fazlasını euronews.com'da özel Angola sayfasından öğrenebilirsiniz.
Pode voltar a ver esta reportagem na página social sobre Angola em euronews.com.
Hoşça kalın.